Evet, enteresan bir arıza. Kapı açık. Sürekli uyarı. Kapı kartında kapı boşta yazıyor. Ürünümüz Arkot. Bir de RM'den bakalım ne yazdığını. Evet, RM'imi taktım ve el terminalinden kontrol ediyorum. Temel durum ekranı. Emniyet devrem yok. Tanıdık gelmişti arıza zaten. Emniyet devrelerimde bir sorun görünmüyor. Maalesef. Yukarıya çıkıp şartıyla bakacağız. Evet. Evet, merdiven çıkmaya devam. Bir asansörcünün en büyük sorunlarından bir tanesi de bu. Ayak kasları güçleniyor ama merdiven de bitmiyor abi, ne yapalım. Devam. Ve makine dairesine vardım. Aç çalışma aydınlatmam. <sighs> Canım arızam. Geçmiş olsun.